Herkese merhaba, ben Şenol. Prehistoric Kingdom'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bakış tarzı birkaç bölüm çekerim. Büyük ihtimalle daha öteye gider mi tartışılır. Çünkü bayağı uyardılar. Çıkmadan önce bende vardı bu zaten. Bayağı problemliymiş. Hiç bulaşmadım. Birkaç patch geldi. Bir şeyler olabilir gibi. Şu arada da bir boşluğum var. Ana seride çünkü Raft 26'sı mıydı? Kaçıydı? 20, 20, 20 miydi? 22 miydi? O aralar Raft full versiyonu gelecek. Ona sıfırdan başlayacağım. Ana seri olarak Ark Raft şekli gideceğiz. Aklımda o var. O araya ne sokayım ne sokmayayım falan. Kaç gündür de üst üste zaten Ark atıyorum. Yeter yani, o sürekli peş peşe olmaz. Bir yerden de çünkü canlı yayında sürekli oynuyorum. Darlar adamı. Neyse, uzun lafın kısası birkaç bölümlük dedim şunu bir sokayım. Bir ilk bakış olsun. 2-3 bölüm neyse artık. Belki bir bölüm, emin değilim. Daha hiç bakmadım. İlk kez açıyorum. <sighs> O araya bir şundan birkaç bölüm sokalım. İleri doğru geliştirirler, adam ederlerse tekrar bakarız, neden olmasın. Öncelikle bak, continue yok bile yani. New Create a Park var. Senaryo var. Biliyorsunuz ben senaryo olayları benim genelde hoşuma gidiyor ki visit scenario to play the tutorial diyor ki bir görelim. Görelim. Jurassic World'ı andırıyor gibi oyun. New Beginner. Yeah, difficulty easy, estimate time 50 minutes. Olur olur, kısa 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 öz iyidir. Kısa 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 videolar vallahi gayet iyidir. Çünkü YouTube cidden önermiyor ya. Ben 30 küsür 40 küsür dakika yapıyorum, önermiyorum. Kanal tıkandı artık yani. 20 küsürlere falan bizim de inmemiz lazım. Sonra iyi değil yani bu işin. Neyse, uzun lafın kısası. Çenem durursa <laughs> indireceğiz belki. Did you know? Hayır, bilmiyorum. The last known mammoths were alive during the construction of the pyramid. Hadi canım. Piramitler yapılırken mamut varmış kısacası yani. Oraya getirdi olayı. <laughs> Hadi canım diyorum, ben de söylemiyorum ne olduğunu. Öyle diyor. Bakalım optimizasyon hoş. Benim makinede çok bir sıkıntı yaşar mıyız bilmiyorum ama daha loading ekranda 30 küsur FPS falan görüyorum ki ben 60 FPS kayıt alan adamım. Hayırlısı be kardeşim. Vallahi hayırlısı yani.
Hello?
Hello hello.
Testing, testing.
Testing testing. 1 2 3.
1, 2, 3.
Oh hi.
Hi.
<laughs> Hep de olur böyle bir konuşma.
It's so good to finally meet you. I'm Nigel, your park supervisor and head of zoological developments here at Prehistoric Kingdom. Since our last park manager moved to the Americas division, this place has fallen into a bit of a state.
Şiveyi çözmeye çalışıyorum. Çok tanıdık geliyor da tam
Unfinished plans, neglected habitats, all telltale signs of a much-needed makeover. As I'm sure you know, our zoos are a little different, so it's perfectly normal to feel overwhelmed at first.
Makeover. İrlanda olabilir mi? Emin değilim.
After all, it's hard for most people to imagine what dinosaurs look like, let alone manage them.
Çok tanıdık geliyor ya. Abi bize Hollywood yıldızlarının işte talk show'larda konuşmalarından, memleketinden oradan çözüyoruz. Yoksa hayatımda İrlandalı'yla konuşmuşum yok.
We're here to change that, and I reckon this will be second nature for You in no time.
Tabii tabii hemen çözeceğiz. Hemen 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 çözeceğiz. Ne kadar da güveniyor.
Right, first things first. I'm sure you're ready to meet our friend down there, so let's make sure you can look around.
First thing first. Hadi tanışalım bakalım. Kimmiş neymiş o?
I'm sending some input controls to you now.
Bu bizim tohum toplayan değil mi ya? Sonradan arka ekledikleri otobur. Ha. Mouse'un topuyla Allah koruyor yarabbim. Sağ tuşlu olaydı daha iyiydi ya. Sen mouse'un topuyla dönüyorsun. Yok bu o değil. Anam ne de güzel şeysin lan sen. Ha, ilk dinozor olarak seçim de ilginçmiş. W, A, S, D, E, Q. Tamam.
Great stuff. Let's check some auxiliary functions. Try enabling your light.
Değil mi, böyle bir ayrı bir estetik güzelliği var ha. Lights. What? Ne dene dedi? Tuşları gösteriyordun hocam. Ne oldu? Hemen bıraktık mı onu? Bunu şu an tıklayamıyorum bile. Valla o, evet abi 60 FPS bak şuralarda özellikle. Oo bak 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 bak. 48'i falan giriyorum. Makinenin özelliklerini kanalın hakkında bölümünde de görebilirsiniz bu arada ki kısacası 30-80 var. Yani. <laughs> Bunu evde denemeyin. Ne diyeyim yani, bunu evde denemeyin. Buradan hiçbir şeye tıklayamıyorum. Herhangi bir yerde göstermiyor. Allah Allah. Şurada bir alan var. Burada bir alan var. Ne yap? Etrafını dolaşmamı istiyor acaba burada? M'ye falan basınca hiçbir şey yok. Ne istiyorsun tam olarak benden? Hiçbir fikrim yok. Tuş çıkmadı oğlum. W, S, Shift. Oğlum tuşlar bayağı yakın ha. Ha ekran loading giriş ekranında da zürafalarla ilişkisi varmış. Andırıyorlar zaten yani. Görseli fena değil. Bilmiyorum. Videoda bakalım nasıl çıkacak. Vay Süpermen saçımı yapmışım ben de. Abi tıklasaydık isimlerini göreydik. Sağ tuşla mı tıklıyoruz? Diyor. Sağ tuşla kamerayı oynatıyorsun. Işık.
We'll get you on the move.
L.
I'd like you to look around the park for a bit and get comfortable with your surroundings.
Light dene dedi de işte. Böyle bir şey düşünmüyordum yani.
Feel free to mingle with the guests or enjoy some of the creatures on display. I'll check in with you soon.
Tamam. Bu mu yani? Bu mu? Tutorial bu muydu? Lan ne gösterdin? Sağ sol yap, L'ye bas ışık açılsın. Hoş, ışık güzel teknoloji aslında, yalan yok yani ama yani. Bu mudur ya? Şimdi burada ne istiyor benden? Yemeği yok sanki bunun. Welfare. Tıkla bakayım. Sol tarafta bir halt yok. Yani kameranın yerini değiştirmeye pek gerek yok yani. Sol tarafta notification falan var da hiçbir şey yok yani şu an orada. Welfare %32 kötü. Sustenance'da nutrition, hunger, thirst. Bayağı dipte abi herhalde değil mi? Bunları doldurmak gerekiyor tahmin ediyorum. Gıdada kötü. Bayağı benziyor. Yani nasıl diyeyim?
<sighs> Jurassic World'u dinozorlarını bazı yerlerine alıp Planet Zoo'nun içine yerleştirmişler ki Planet Zoo'nun son DLC'sini de yolladılar. Onu da bir ara bakacağım aklımda. Son DLC'sini de yolladılar. Bakmam lazım yani. Şimdi yollarlarken bakacağım mı diye soruyor. Ona göre yolluyorlar falan. Bakacağım diyorum. Hala olay çektirmedim.
All right, I hope you're ready to get your hands dirty. To start, you'll need to investigate a welfare issue in the paddock from earlier.
Tamam olur. Heh, heh, heh. Tamam.
Caring for the animals should be your number one priority here at Prehistoric Kingdom.
Tamam, hayvanlara bakalım. Ben de onu diyorum zaten.
If they're not happy, no one's happy.
Ha bu arada Brian Hayla bunların isimleri var da cinsi nerede yazıyor?
Select one of the animals in the habitat so we can take a look at them.
Emin değilim.
Okay, so this is a Dryosaurus. This little fella's a small herbivore from the Jurassic, and it looks like their herd needs our help.
Dryosaurus. Evet.
When tackling a welfare issue like this one, you can expand headers inside the animal's info box to learn more about the problem.
Abi baksana burası bile aynı ya. 60 FPS'i alamıyorum inatla yani. Kapat. Ya da kapatma.
Try clicking on the sustenance and enrichment labels.
Sustenance and Enrichment Labels.
As you can see, it looks like our previous park manager took the America's job and ran without much consideration for the animals he left behind.
Zaten ben bakmıştım oralara. <laughs> Gördüğün gibi diyor zaten. Bak diyor nelere ihtiyacı var.
While I call up the board members, I'll need you to care for the little ones.
Tamam ben ilgilenirim söyle.
You can start by getting their food situation sorted, some enrichment too.
Tamam nereden yapıyorum?
If you get lost, there's an objective prompt on the left side of the screen.
Objective burada da gösteriyor genel olarak.
Good luck.
Adresi de Dryosaurus bunların adı. Abi onun da öyle bir ismi vardı yalnız o toplayıcının da. Böyle değildi sanki tipi biraz daha çirkindi o ya. Tamam da. Track animal, move animal, open. Oğlum bayağı benziyor lan. Terminate animal. Hı. Animal care. Peki şeydeki gibi buraya girip girip çıkıp mı ilgileniyorlar? Nasıl oluyor yoksa otomatik mi? Ne diyorsun? Place cancel ZX. Oğlum. Neyse. Tamam. Şimdi yemek kısmı bu. Enrichment. Animal Care'da Enrichment var mı ki? Ha burası. Tamam bunları söylüyor zaten. Bu ikisini koy diyor. Ne bunun adı? Frozen Fruit. Aynen. Meyve dondurulmuş blok. Buyurun abi.
Great work getting the Dryosaur paddock up and running again.
Daha koyacaktım ben. Bir tane yetiyormuş demek.
The board and I really appreciate you stepping up to get this place back on track.
Şunu bir kapat da bir görelim ya.
When you're ready, I'd like you to head over to the old construction site.
Her şeyi yığmışlar buraya yani. Yarasın koçum. Tamam. Locate the mark construction site.
Şurası. Tamam.
Next, we're going to get ready for a new attraction. I've already sorted the food and enrichment, but I'll need you to do the rest of the heavy lifting.
Ha, yeni yer bize mi yaptıracaksın? Olur.
Let's prepare the area by building a generator nearby.
Jeneratör. Olur. Jeneratör yap diyor. Nearby dediğin şuraya. O ne lan? Buradan rüzgar alabilecek mi ki bu? Birden fazla koymamız gerekir mi? Bilmiyorum, ona göre. Mesela şuradan başlayayım.
Next up, I'd like you to build an animal nursery in that area there.
Ne kadar elektrik? Animal Nursery mi? Oo. İki tane var. 890 bin, 800 bin. Oha! Heh, bu herhalde. Tahmin ediyorum istenilen bu. Öbürü çünkü bir tık büyük. Hoş, bu da bir tık büyük yani. Ve alan olarak daha fazla yer istiyor. Bak yan tarafa. Bak şimdi. Yan tarafa da giriyor bu ama umurunda da değil sanki yani. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Olur hocam, olur olur, sen nasıl istersen.
Nice job. Select the nursery and open the genetics lab from the pop-up menu.
Bu biraz daha Jurassic World'da. Pop-up menu, pop-up tamam. Open the nursery menu. Nereden açıyorum ki nursery menu? 100 puanlık aile sorusu. Animal Nursery Large Last Month Zero. Ha, ne kadar para? Objects 616 tane. Upkeep 16.000 dolara kadar çıkıyor. 120 elektrik istiyor. Tamam da bu mesela ne kadar elektrik? 50 elektrik üretiyor. Bu 120. Power 50. Needed 0. Şu an 0 da kaça kadar gidiyor? Generated. Ama bu ne kadar elektrik isteyecek hiçbir fikrimiz yok. Neyse, şu anda önemli değil. Pop-up menüde Open Nursery menü.
In case you haven't already realized, this is where the magic happens.
Bu tipi kes.
Today, I'd like you to incubate a Torvosaurus.
Tropoda yazıyor. Şu an benim altımda. Tropoda yazan 4 tane şey var. Şöyle göstereyim temizinden. 2 saniye. Kamerasız yayına videolara ne dersiniz falan <laughs> yazayım. Şöyle bir şey koymuşlar. Başka da bir şey açık değil. Bunu seçiyorum.
Quite a fearsome-looking fella, isn't it?
Tövbe bismillah. Yes. Tipi kes.
In here you can find everything you need to know about managing an animal.
Male, female seçebiliyorsun. Yaşını seçebiliyorsun.
Exhibit requirements, social needs, diet, you name it.
Sözde seçebiliyorsun. Şu an dokunamıyorum da. Miktarı seçebiliyorsun.
You can even change how an animal looks, assuming you've discovered all the genetic material.
Diyetini gösteriyor. Plant biomes.
Here, try changing its appearance.
Appearance'ımı değiştireyim. Nereden oluyor?
Did you notice the species name changing? Some animals, like the Torvosaurus, have a Handful of species to pick from, changing their needs, size, appearance, and even star rating.
Aa, adı da mı değişti? Gözükmüyor ki oğlum isim. İstedikleri de farklı. Su 5 ile 30 arası istiyor.
Once you're happy with your selection, press the Create button at the bottom.
Mesela 15 ile 40 arası istiyor. Bu arkadaş mesela ekstra şeyden istemiyor. Desert'tan istemiyor. Yani veyahut da Desert'ta yaşayamıyor. Öyle bir şey olabilir. Emin değilim. İnsan da koymuşlar buraya. Tanner Gunray. Tam Gunray'den herhalde yap diyor. Tahmin ediyorum. Create 425 milyon. Bizim paramız sonsuz. Çok güzel. <laughs> Olur.
While we wait for our new dinosaur to incubate, we'd better go and prepare that new habitat.
Olur. İlk bakış dediğim gibi zaten ben de oyunu öğrenmeye çalışıyorum. İlk defa bakıyorum. Gerçek anlamda ilk kez giriyorum oyuna. Ama yani andırıyor.
Secure fencing is of utmost importance, especially for a predator.
Tamam.
Open the enclosures category and choose a fence type.
Duvar koymak en önemli şeydir. Özellikle Predator için falan filan diye gidiyor.
You'll want to cover the entire perimeter.
165 milyon year in the making. Ha, burayı çitlerle çevireceğiz. Tek tip çitimiz var. Yetecek mi abi? Herhalde, ne bileyim. Burayı tutuyor. Tam içine yapıyorum işte. Şöyle yapsak. Bu tarafta zaten halihazırda izleme mekanını koymuş abi. Hop. Oğlum gerçek hayatta harbiden düşünebiliyor musun şöyle bir şey olduğunu ya? Hemen bir vlog çekeriz orada ya.
Now, with all that sorted, it looks like it's time to release the specimen.
Hoş girişte kol gibi olur. Ben gitsem kesin predatörler serbest kalır falan. Böyle sıkıntı da olabilir. Incubator bölümünden alıp bir dakika. Evet, şöyle. Release the animal. Ha, seçiyorsun. Oha, direkt de bırt diye de bıraktı.
A beautiful animal indeed, but of course it's still going to need a proper environment, something to make it feel like home.
Görseli bayağı tartışılır be. Değil mi?
Plenty of vegetation, a lake, and a shelter should do nicely.
Gözümüzü durdurabiliyor musun? Durdurma diye bir şey de yok. Tamam, shelter istiyorsun. Water needs, follower requirement, place shelter. Öncelikle shelter istiyor. Bir dakika, bunu buradan izliyorlar. Şey gibi bir durumu var mı bunda da acaba? Zoo'da vardı. Birçok hayvan yattığı yeri izlenmediği bir yerde istiyor. Öyle söyleyeyim kısacası. Bunda öyle bir şey var mı? En ufak fikrim yok tabi. Bu kısmı Oha! Derinliği de ayarlayabiliyorsun bu arada galiba. Ayarlayamıyor da olabilirsin. Ha. Tamam, bulandırma yeterli. Tamam. Başka ne requirement var ki? Ha, Blood Pumpkin. Tamam, ben bunu yapamıyorum ki abi şu an. Aha. Oradan tıklıyorsun, yapıyor musun? Buyur paşam. Başka ne ihtiyacı var o abinin? Yemek, yemek. Ama yemek kısmı açık değil ki. Nereden yemek kısmı? Burada sadece ve sadece su bölümü var. Yani sudan ziyade işte şekillendirme muhabbeti. Yani çok kötü bu ya. Level, roughness, smooth. Uuu, kasıyor. Çok ağır kasıyor. Oy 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 oy. Move it. Oğlum. Şunu, tamam mı? Move selected groups. Yok. Duplicate. Buraya hiçbir şey dokunamıyorum. Ya tamam, şöyle yap abi. Bu kısmına gel. Ufaltamıyor muyuz bunu ya? Depth size. Tamam. Uf. Acı çekiyoruz. Baya baya acı çekiyoruz ha. Ciddi acı çekiyoruz. Havada mı kaldı lan o? Ay, bir tık havada kaldı. Bir saniye. Halledebilirim. Intensity. Uy uy uy. İndirme. Ha, burada. Tamam. Abi tamam işte. Hayvanın kuyruğu muyruğu da havada kaldı. Habitat. Nature. Oh. Nasıl bir nature istiyorsun paşam? Nelerimiz var burada? Çam. Gösterelim çamı da. Aa, tatlı çıkıyor bu. Buralarda oha.
Wonderful job. If that Torvosaurus could smile, I reckon it would.
Wonderful. Bence de çok wonderful olur. <laughs>
You can assess how well designed an exhibit is by clicking on the perimeter fencing.
Wonderful job.
Go on, give it a try.
Sağlam değilse makinen bulaşma. Açık ve net. Sağlam değilse bulaşma. Select the enclosure to view its score. Nereden seçiyoruz? Buradan mı? Veyahut da ha, böyle seçiyoruz. Tamam.
The higher that exhibit scores, the more likely our visitors are To donate to the habitat.
Herhangi bir duvara tıkladığın zaman bütün alanı söylüyor. Average donate 22 dolar.
As you can see, though, visibility isn't too great.
Skor 225.
There must be something we could build.
Direkt onunla herhalde hani. 225 22. Olur, hesabı kolay olur en azından. Total Animal Rating 300 rating, belli bir alan. Ağaçlar falan bilmiyorum ne kadar etki ediyor tabii. Şu anda ne kadar yaptılar ne ufak fikrim yok. İnsanlara biraz yakından bakabilir miyim? Bunlar yaz ayları hepsi parmak arası, bazıları ayakkabı giymiş de erkekler galiba. Hatunların hepsi sandalla dolanıyor. Oğlum nasıl kasıyor lan? Uy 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 uy. Hocam bunu şimdilik ilk bakış diyelim, bence çok da zorlamayalım. Ben açık açık söyleyeyim. Cidden yani söylemişlerdi de <laughs> bunu düzgün bir 60 FPS alabileceğimi hiç sanmıyorum. Ne diyorsun? Guest ne diyor benden? Place binocular to increase the visibility. Aha, olur. Nereye? Şuraya. Dürbün koyuyorsun abi. Görüşünü arttırmak için. Ama dürbün şöyle çevrilecek herhalde. Bir tane koyarım, bir daha koydurtmaz falan. Ben şöyle ortaya koyayım. Ha yok, tamam, sıkıntı yok.
Ah, great thinking.
Üste koydurtmuyor.
With binoculars, guests are able to see significantly further into an exhibit. The more visibility coverage, the better.
Kada.
Speaking of visitors, we should make sure the viewing area has sufficient guest facilities.
Buna bakıyorlar. Tamam da görev oraya koy diyor abi. Neyse, en azından şununla şu sağlam. Ama düşünebiliyor musun abi? Gerçekten ziyaretçisin. Sıraya giriyorsun. Görmüyorsun burayı. Sıra var. Ana baba günü. Sıradan herkes. Her buradan çıkan sövüyor ama anlamıyorsun. Lan herhalde dinozoru göremediler. Belki ben görürüm şansıma falan diye sırayı bekliyorsun. Belki sıra bir geliyor. Tada! Olur yani. Niye olmasın? Her şey mümkün. Bu ne abi? Bir saniye, ne istiyorsun benden? Place a nutrition clocks. Tamam. Da buraya bir yol bağlayaydık en azından. Hocam bu nedir? Sanki ama iç mekana koyulacak gibi bir şey bu ya. Ben mi yanlış kavradım olayı? Hani şöyle falan. Bana öyle geldi. Çok mu alakasız olur? Hocam ben koyarım. Ups. <laughs> Animal statue. Oy. Böyle olur herhalde bu.
Bam. Bir yere yolda koymama izin verecek misin?
Superb! That will keep them both well fed and entertained. All that's left is to connect the paths and let guests find our latest attractions.
Neydeydi? The Isle. Bu camışlar orada akıyordu, akıyordu. Parayla galiba satın alıyordun yanlış bilmiyorsam.
Without their support, we wouldn't be able to do what we do.
Otobur ama var ya of. Giga dürter öyle bir otobur manyak bir şeydi. Bu kalkıp iki tane bir koyuyordu, yamultuyordu seni. Çok astronomikti ya. Aha bak şükür. Yola yeni geldik abi. İyi, en azından otlar falan siliniyor.
Take a look at that. The park's star rating has increased. Let's see how this kingdom is doing, shall we?
Ya bilmiyorum da hani harbiden Planet Zoo'ya dinozor koymuşlar. Oradan yolunu bulacak gibi bir durum yani. Open the Manager Dashboard. Nerede ki? En ufak bir fikrim yok yani. Manager Dashboard. Paşam Manager Dashboard nerede? Ben ne bileyim ya. Overview.
Ha! I haven't seen guest satisfaction numbers that high in a long time.
Şuradan falan açıyorsun herhalde. Uzun zamandır görmüyormuş böyle şimdi.
You're a natural.
Tabii tabii.
Let's try visiting the animals page.
Animals page. Dur. Oğlum bayağı aynı ya.
As I suspected, everyone in the park seems to be doing great.
26 dinozor 0 memeli.
However, it does seem a little dinosaur heavy, no? I think it's time for one final attraction, the woolly mammoth.
Evet. Dinozor biraz fazla. Tamam.
Head on over to excavations.
Mamut lazım bir.
We should have a dig site ready to go in Siberia.
Aa, kazıya gidiyorsun. Bak bu Jurassic World'den işte. Mamut. Ben mi seçiyorum? Ne? Tam olarak ne yapmamızı istiyorsun burada? Tamam, seçtim. Visit the dig site. Şu an kilidi açık. Rusya'da. Bayağı anasının harekesinde. Tamam abi, nasıl kazmaya başlarız? Special Completion Yamal Region. Şuradan değil mi açılıyor? Aynen, tahmin ettiğim üzere. Abi ziyaret ediyorsun. Ziyaretten sonra neye tıklayacağım ki? Sağda, solda. Hadi buyur. Basılı tutuyorsun ya. Allah canını almaya.
Great! Let's head back to the nursery and get started on those mammoths.
O renge basılı tutuyor. Renge basılı tutuyorsun abi. Hiç aklıma gelmedi. 5 tane mamut çiftleştir. Nasıl yapıyorsun onu? En ufak fikrim yok. Ha bir dakika, nasıl? <laughs> O da burada herhalde. Ne bileyim.
Şuradan. 5 tane istiyor. Ki zaten maksimum miktarda 4 milyon dolar. Sınırsız paramız var. Tam da hepsi mi male abi? İkisi de beşli yani bu. Ne bileyim. Neyse yap 5 tane memeli yap gitsin. Başka renk yok ki öbür renkleri aldığın zaman herhalde olacak o iş. Yapıştır gitsin.
While they're incubating, we should prepare their new home.
Ha, yeni evlerini ayarlamamız lazım diyor onlar olurken.
There's a paddock ready nearby, but it's filthy from housing a previous occupant.
Oh.
First, let's correct those feeders. Set up one to stock plants and the other to stock fruit.
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi bana bayağı bir amelelik yaptırmaya başlıyorsun. Herbivore and foreign diyetleri ayarla falan diye gidiyor. Sen bana bayağı kitleyeceksin o işi belli. İlk bir bakış böyle bitsin abi. Dediğim gibi yani bir iki bölüm daha bakılabilir de cidden kasıyor yani. Şu anlık bulaşmayın. Evet, ilgi çekici olabilir. Farkındayım, Planet Zoo'nun hani oyun kalitesine yakın içerik olarak da dinozorlar var falan. İlgi çektiğinin farkındayım ama söylüyorum size. Benim makina kasıyor yani. Kasıyor. Benim makine baya baya kasıyor abi. Onun için hiç bence gaza gelmeyin. Böyle amşamda bir şey de değil zaten hani. Dinozor sevenler için. Neyse efendim. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğimize basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number.